Kadına şiddet bence bütün canlara şiddet Sayın Vekilim. Özellikle de çocuğa, çünkü mutsuz kadın mutlu çocuk yetiştiremez. Bir de içimize sızan bazı yabancı atasözleri var. Özellikle komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamberimizin ümmetinden gelen atalarımız.
Maşallah ya.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın demez diyemez de. Deseler bile bunlar benim atalarım değil, İsraillerin atalarıdır.
Allah Allah.
Allah sizi başımızdan eksik etmez.
Alper. <laughs> Seni de ya ulan. Bunu sen mi yazdın şimdi?
Evet.
Allah Allah.
İsmi ne? Kitabın ismi ne senin?
Siz yetiştirdiniz değil mi?
Yüreğimde büyüyenler.
Abi yüreğimde büyüyenler. Ne anlattın kitapta?
Ha.
Kitapta sosyal sorumluluk projelerine destek veren kişileri anlattım.
Sosyal sorumluluk projelerine destek verenleri
Evet.
Pandemi döneminde evde kaldığında yazıp yazıp atıyorduk.
anlattın. He, Müjgan Çalışkan, Savcı Sayan, vay.
Evet.
Mehmet Nuri Ersoy. Çok güzel. Tamam. Bir sonraki kitapta da beni yaz o zaman ya.
Evet, yazacak.
Size de evet.
Öyle mi?